Var ya.
He.
Onun. Onun bebesi.
Şöyle videoda bir çekeyim. Baba iyi acıkmışlar ha.
Acıkmazlar mı oğlum?
Cümleten selamünaleyküm abilerim. Böyle saat on ikiye geliyor. Kuşları yemledik yine. İyi acıkmışlar. Dün gece de saat on bir on ikide de sularını değiştirdik. Burada kuşlar var. Burada yavrularımız var. Beyazlar, sarılar, bozlar. Burada bir gün mezatta çıkacak kuşlarımız var.
Yavrular birbirine koy.
Burada yine takkalı isteyen abilerime getirdiğimiz takkallar var. Yavrular zaten açlıktan ölmüş. Dur ben onu şuradan çekerim. Telden görünürse. otuz tane yavru var mı babamda? Ha, gök yavru geldi baba dediğin. Limon sarı perşembe. Yanar döner kızıllar. Yavrular. İyi yem yiyorlar ha.
Şöyle teker teker göstereyim. Burada bir takım limon sarı yavrumuz var. Burada yine sosyetik beyazlar var. Burada yine bozlar var. Bu takımı da sahiplendireceğim Allah nasip ederse. Altlarında başka yavrular var. Boz dumanlı çıkıyor altlarından. Burada da yine bozla beyazımızdan limon sarı yavrumuz var. Burada ihtiyar erkek, kafası dönük erkek var yani. Burada da bir takım bozla sarı var. Ee, Facebook'ta paylaştığım bozla sarı. Burada yine boz perçemlimiz sarımız var. Burada yine bir takım beyazımız var. Bunlar da yumurtada. kırk bin kere maşallah. Burada kırk dörtlük erkek var. Şöyle göstereyim dişisinde. Ondan sonra burada yine limon sarımız var. Burada yine beyazlarımızdan bir takım var. Burada yine bir takım beyaz, bir tane de yavrumuz var. Burada yine bir takım beyaz yavrumuz ve yumurtlamış dişimiz var. Burada şampiyon erkek dediğimiz erkeğimiz var. Böyle. Burada yine bir takım beyazımız var. Yavru yemiyor. Neyse bir daha gelsin bunu. Salmanın güzelliği yavrular yeme çabuk düşüyor. En iyisi o. Bak yavrular orada yemiyor tıkır tıkır. Burada da yine bozlarımız var. Burada bir otuz otuz beş tane yavru var. Fazlası var da eksiği yok. Burada yine işte uçup görülen damızlıklar, yani yavru heykelleşmiş bir yaşları buçuk yaşları kuşlar var. Yanar dönenleri merak eden abilerim vardı. Gördüğünüz gibi. Şurada takımlarımız var. Bura karanlık. Çekilmiyor. Abiler kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi de bekliyorum zaten. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı hafta sonları diliyorum. Bugün zaten mezatımız var. İnşallah sizleri de mezatta görmeyi arzuluyoruz. Herkese iyi günler olsun. İyi, iyi günleriniz olsun abi.